Antalya'da sabah saatlerinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden yirmi beş yaşındaki gencin cenazesi ailesi ve yakınları tarafından gözyaşları içerisinde teslim alındı. Genç yaşta oğlunu kaybeden acılı annenin feryatları yürekleri dağladı. Kepez ilçesi Şafak Mahallesi yetmiş beşinci Yıl Caddesi üzerinde meydana gelen trafik kazasında Görkem Tosun'un kullandığı sıfır yedi B M Z yedi yüz otuz plakalı otomobil seyir halindeyken yolun sağ şeridinde park halinde bulunan sıfır yedi M Z V altmış üç plakalı kamyonete arkadan çarptı. Kazayı görenlerin yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarı ile olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edilirken çarpmanın şiddetiyle hurdaya dönen araç içerisinde sıkışan sürücü Görkem Tosun, itfaiye ekiplerinin yaklaşık bir saatlik çalışmasının ardından bulunduğu yerden çıkarıldı. yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde yirmi beş yaşındaki gencin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan incelemelerin ardından gencin cansız bedeni Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken kazayı haber alarak gelen Görkem Tosun'un ailesi ve yakınları gözyaşlarına boğuldu. Oğlunu genç yaşta trafik kazasında kaybeden Tosun'un annesinin feryatları yürekleri burktu. Görkem Tosun'un anne ve babasının ayakta durmakta zorlandığı görülürken acılı anne yavrum beni yaktı gitti, ateşlere koydu diyerek gözyaşları döktü.